Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Yani normal bir odaya girelim hemen. Yani normal. Tabi bunlar oynadığı için kabul etmiyor bazen. Tamam, onu da kabul etti. Imposter oluruz inşallah ya. Neden bir imposter? Acaba ben kendim kursam gelir mi ya? Birisi GG yazmış. Hadi ama sen de başlat. Eğer başlatmazsa çıkacağım zaten. Heh, başlatıyor. Hiç kimse çıkmasın. Sakın hiç kimse de yani çıkıp da girmesin. Tamam. Şşş. Bakalım. Imposter'ız oho. Phantom. Vay. Hem görünmez olabiliyorum. Hem sabote verebiliyorum. Hem adam zaten <laughs> öldürebiliyorum. Vent'ten de çıkabiliyorum. Zaten Vent'ten çıkabiliyor. Şunu öldürdüm. Biraz hızlı davranayım. Şu Vent'ten çıkmayayım. O vent tamam. Benden şüphelenmezler inşallah. Acaba dur. It was a self-report. Ya ben şey başkasına <laughs> ya da skip vote mu diyeyim? Skip vote dedim. Ne yapayım? Hiç kimseden şüphelenmeye gerek yok zaten. Yoksa benden bu sefer şüphelenirler. Oo, şu an hiç kimse benden şüphelenmiyor. Tamam, güzel. Şu an çok hızlı bir şekilde davrandık. Bir kişi gitti şu an. İnşallah win alırız. Amin. <laughs> Şuradan bir elektrikleri kapatalım hemen. Elektriğin oradan bir kişi alır mıyız diyeceğim. 32 saniye, 31 pardon 32 saniye falan var. Şu elektriği açmaya yardımcı olsam mı olmasam mı? Ya da görünmez mi olayım? Görünmez oldum bile. Şu an hiçbir şekilde gözükmüyorum. Nereden çıktım? Buraya da geldim. Aç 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 aç. Heh.
Şu an hala elektrikler kesik. Yapmadılar çünkü. Benim bir kişiyi öldürmem lazım. Ama şu an neredeler? Şu an elektriği açtılar. Ben şu an neden sabote vereyim? Herhalde elektriği kapadığım için biraz bir süre verdiler. O yüzden. Burada da hiç kimse yok. Şu moru keseyim desem çok şüphe. Şu kestim kaçtım. Yes. Benden şu an şüphelenmediler. Var. No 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 no. No no no. Hemen şuna bir suç atalım. Şu levi web la. Oh. Allah'tan eğlenmedim ama şu an bir sarıyı öldürmem lazım. Çünkü şüpheli. Benden şüpheliler. Benden şu an çok şüpheliler. Şuradan bir görev yapıyormuş gibi yapayım. Sonra buraya geçeyim. Ay doğru. Şu reaktörü şuraya bir açayım bari. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Yardımcı olayım dedim. Şu sarılıyı benim öldürmem lazım. Benden şüpheliler çünkü. Elektriği hemen kapa. Allah, ben dışarıda kaldım. Yanlışlıkla dışarıda kaldım ya. Bakayım buraya. Elektrikte iki kişi var. Admin'de bir kişi. Ha, o da benim. Kime gitsem? Şu sarılıyı benim bir öldürmem lazım. Ama şu an öldüremiyorum. Nerede ki zaten? Elektriği kapa. Şu sarılıyı öldür abi. Sonra buradan çık. Buradan çık. Çok güzel bir imposterız. Elektriğin orada kesinlikle bir karmaşık vardır.
Tamam. Hadi artık. Of ya. Bu benim şahidim, tamam. Bunu öldürmeyeceğim çünkü. Şimdi başka. Ya da öldüreyim dedim, ne yapayım. Şu an tüm herkesi öldürüyorum derken birisi rapor verdi. İnşallah benden şüphelenmezler. Ah. Oy oy. Of ya. Yendiler. Devam dedim. Şu an çok karma karışık olduğu için. Arkadaşlar son bir el atalım, sonra çıkalım. Yoksa biraz uzun sürer. Bam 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 bam. Ah. Şşş. Bakalım. Crewmates. Şimdi biz imposter'ı bulmaya çalışacağız. Tamam. Abi ama böyle olmaz ki ya. Exit game. Oo, imposter oyundan çıktı. Ay buraya girmeyeceğim. Heh, tam doğru. Şuraya girsem iyi olur. Tam başlat hadi.
Nine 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 nine. Hadi gelin dans edelim. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Arkadaşlar sakın yorumlara öyle şey yani ben bir şey gösterdiğimde sakın yani hava atma falan demeyin. Ben hava atmak için de değilim. Yani ben sadece göstermek durumunda, yani video çekmek durumunda. Ben video gelmediği için video çekmeye çalışıyorum sizin için. Bu yüzden böyle yapmayın. Tamam mı? Yapmayın. Ya çık ya, başlatma zaten. Şu 3-5'e gireyim. Başlat hadi. <coughs> Elhamdülillah. Hapşuruğum geldi. Kim imposter? Ben crewmate'im. Aramızdan bir kişi imposter şu an. Benim tahminime göre bence şu kulaklı. Şu görevlere bir bakayım. Admin. Niye durup dururken basıyorsun? O zaman East Yarrow. Benim söylediğim gibi. Hemen şöyle bir üstüne suç atayım. Imposter. Yes diyeyim bir de. Tamam. Oo, 4-4. <laughs> Aynı anda basmışız. Benden niye şüphelendiniz? Amacınız neydi? Ha ben size dedim ama adam duruyor zaten. Hadi hadi. Alta girin. Bitti ki. Bir saattir ne yapıyorsun? Beyazlıymış. Arkadaşlar son bir el atayım, sonra bırakayım ben. 4-8.
Hadi artık. Evet. I'm ready. Oh, başladı. Karnım ağrıyor nedense. Tövbe estağfurullah. Hadi. Hoppa. Ah. Haritaya bir bakayım nelerde görevimiz var. Navigasyon. Çıkarttık şuradan. Ama bu görevi sevmiyorum ama ya, çok uzun. Birisi ateş ediyor herhalde. Şurada ışın görüyorsunuz ya yukarıda bir tane. Bu görev yapıyor herhalde. Bak görev yapıyor. Başka nerede? Burada bir görevimiz var. Hoppa. Şu elektrik. Hoppa. Şimdi bizim bir navigasyonda tekrardan bir işimiz var. Oraya gidelim, sonra bir görevlerimizi yapalım güzelce. Hop hop. Aa, tüm hepsi dümdüz. <laughs> Kafeteryada bir görevimiz var. Hemen oraya bir gidelim. Abi o impostor olduğumda son bir kişi kalmıştı ya. Hop. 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 Başka kim var? 02'de bir görevim var. Acaba neden bunun ismi 02? Ay. Hoppa. Üstüne tekrar tıkladım ve bitiyor. Evet.
Şimdi bir storage'da mı bir görevimiz vardı. O görevi de hemen yapalım. Hemen ne diyorlar? Şu an hiçbir şey dememişler. Bir kişi ölmüş mü? İki kişi ölmemiş arkadaşlar. Bir kişi çıktı çünkü ben kenarda gördüm. Oğlum. Ya şu rapor verene direktman veriyorum abi ya. Rapor verenler genellikle şu şey sinsi oluyor da. Sen de oy ver de 97 saniye beklemeyelim be abla ya. Aynen. Mor benimle ne sıkıntım varsa artık hiç bilmiyorum. Abi adam impostor değilmiş ya. Bir impostor kral. Bence şu glitch olan. Adam ventten girdi çıktı. Koş koş hadi koş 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 koş, geliyor geliyor. Allah öldürecek beni, öldürecek öldürecek öldürecek. Nasıl kuruyorduk lan? Ha. Yes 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 yes. Adam ventten çıktığı için biraz bir şüphelendim de tamam. Sorry diyeyim bir de. Sorry. Şimdi. Fallagile. Fallagile burada. Tamam. Ona oyumu verdim zaten. Hadi. Tüm herkes oyunu verdi. Alo. Oğlum oyun bug'a mı girdi? Ne oldu? Hıçkırık ya.
Tamam. Oyun bitmiştir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.